Ama şu ipi çekebilir miyim?
Tanıştırayım. Oktay Efe kaptan. Ben ikinci kaptan, birinci kaptan Oktay Efe.
Baba!
Ee, yardımcımız Erburak. Kaptanım nereye?
Baba! Baba!
Kaptanım nereye gidiyoruz? Nerelere gidiyoruz?
Martılara.
Martılara. Ufuk sonsuz.
Hadi şapkamı alalım.
Böyle şapkanızı.
Çevireyim mi böyle?
Çevir bakalım hadi çevir.
Ben fellere doğru gidiyorum.
Kenara yok. Böyle çevir bakalım. Yavaş yavaş çevir. E, Hadi tekneyi çevir kaptan.
Çeviriyorum ben.
Çevir böyle çevir. Ne tarafa geri mi gideceğiz? Babaanneye doğru gidelim böyle.
Oy, şey
Böyle gidelim babaanneye doğru.
Şu an iskeleye doğru gidiyor.
Yok iskeleye gitme gemiler var.
Bak.
Böyle çeviriyorum ben. Çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum.
Artık gidebilir miyim?
Tam tansiyon ayarladım. Ha, şimdi böyle git bakalım hadi. Böyle git.
Atımları.
Hep önüne bak, hep ileri bak.
Aa, bak, bak düştüm düştüm. Bak.
Baba.
Ya çok hızlı gidiyorsun ya. Allah.
Babana bak, hep ileri, kaptan ileri bakar.
Aa.
Bak önde bir şey var mı? Sandal var mı? Adam yüzüyor mu? Köpek balığı çıkıyor mu?
Köpek balığı var mı?
Baba nasıl yavaşlayacağım?
Ha?
Nasıl yavaş?
Önüne bak, önüne, önüne.
Baba ip var arkanda.
İpe takılma sakın.
Durayım mı?
Görüyorum de ben kaptanım de.
Duruyorum ben kaptan. Kaptan. Ben kaptan noktaya Ha ipi çeksene bak ipe geldi.
Daha ip çok var kaptan. Ben yardımcıyım ya bakıyorum sana haber vereceğim.
Geldi mi? Daha hızlı kullanayım.
Ha? Hadi kullan bir kere ondan sonra tamam.
Bir yavaşlayacağım.
Vay be ne hızlı kullanıyorsun. Aa düşeceğim şimdi.
Orada düştü.
Aa, Allah düştüm işte.
Birazcık yavaş. Bak. Hemen bak geldik.
Ama baban düşüyor nasıl oluyor bu? Güzel oturdu, güzel oturdu.
Birazcık.
Güzel oturdu.
Birazcık hızlı yap.
Tamam, güzel oturdu de babana.
Ben güzel otur. Ben birazcık yavaşladım.
Tamam hadi.
Tamam hadi bakalım.